Erken gelmişsin Mehmet.
Ders çalışmanın yanı sıra belgesel editi de yaptım ben bugün. Şu anda onunla meşgulüm. Saat kaç biliyor musunuz? biri yirmi, biri yirmi sekiz geçiyor. Kalın bir yani. Doğru aslında bir buçuk kalın bir değil midir? Neyse. Bugün sabah yürüyüşe çıktık. Ailecek. Sonrasında eve geldik ve ben derse başladım. Başlayış o başlayış patladı gitti.
Değiş o değiş. Patladı gitti.
Bir daha da bırakmadım. Dersi bıraktım, belgesele döndüm. Belgeseli bıraktım, edite döndüm. Editi bırak. Burada belgeselde de edit yapıyorum. Zaten oradan başladı bu edit aşkı, sevdası.
Ben bizzat kendim ev kızıyım. Nişanlımdan yeni ayrıldım. Yalnızım, evlenmek istiyorum.
Kutlu olsun. Allah'ım lütfen olmuş olsun.
Gözükmüyor buradan.
Ben bir şey göreyim.
Bugün e, kiliseye geldik. Belgesel için sahne çekecektik. E, görüşmemiz gereken kişi bugün gelmemiş. Önceden de konuşmamıştım.
Il mio chiesa. Chiesa.
Yapacak bir şey yok artık.
Il mio chiesa è serio. È piccolo.
Ama çektiği ne bu arada tanışmadı. Nilsu ben de. Memnun oldum ben. Nilsu. Yo, çok önemli. Nazar değmesin. Alo.
Bende sadece yirmi lira var.
Aa, ben cüzdan bile almadım.
İç çamaşırı bile giymedim sevgilim.
Çağatay yemeğe gidiyoruz of ya.
En güzel yarı.
Sadece şöyle şu şekil alınıyordu bu.
Böyle dekor olarak dekor olarak
Bugün Aleynalar sunum yaptılar. Aleyna Sultan abla ve Beste nerede? Ezme çok güzel. Turist Ömer, Turist Ömer.
Sen bilemezsin, soysuz bir randevun var benimle. Yaralar kabuk insan yas tutarken seni bir
Batık bir gemiyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e,
Annemle.
<laughs> annemle e, eskiden beri geldiğimiz bir yere geldik. Konum bildirmiyoruz meşhur olmasın diye ama bütün güzelliğini yitirmiş. Su tertemizdi. Şu an Eurovision'da kullandıkları suyla benzer yani. Üstünde parça parça bir şeyler var. Ne var ne bunlar?
Müsilaj filan.
Ha, onlar. Bir de biz gelirken e, bir tane sandalye almayı unuttuk.
Lağım.
Bu şekilde. Nasılsınız İnci Hanım?
Nasıl olayım? Şükür iyiyim.
Oyunculuk hünerlerinden sergiler misin bize?
Oyunculuk hünerleri öyle sergile deyince olmuyor.
Ben ağla deyince ağlayabiliyorum.
Yok aşkım, ben e, sahnede şaha kalkıyorum. Öyle ulu orta yerde ha deyince palyaço gibi iş gören bir insan değilim.
Wow. <laughs> Çok dendi bana şu an.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Teşekkür ediyorum anneciğim.
Canımın içi benim.
Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma Nilsu.
<laughs> Anne ağlama. Evet.
Öyle işte kızım.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum annem.
Sizi sevmekteyiz efendim.
Dünya güzeli kızım benim. Allah'ım esirgesin yavruları. Bütün çocukları Allah'ım esirgesin.
Amin cümlemizi bacım.
Annelerine babalarına bağışlasın.
Amin.
Bütün yavruların bütün emekleri karşılarına en güzel şekilde çıksın.
Amin aşkım.
İşleri güçleri rast gitsin. Benim yavrularımın da bütün çocukların da.
Senin de aslan, senin de.
Başka bir şey desen aslan ne?
Senin de kraliçem.
Evet evet.
I wanna live life and never be cruel. And I wanna live life and be good to you. And I wanna fly.